Bir de devletin bunlara karşı utandırıcı kampanya falan da yapması gerekiyor bence. Hollanda'da yere tükürenlerin isimleri billboardlara falan yazılıyor amına. Rencide edeceksin oğlum böylelerini amına. Şimdi benim tarafımdan düşünürsek bir de yani Türk töresi bakımından düşünürsek Türk töresinde kaba adam diye bir şey yok. Mesela alp kişisi cesurdur ama edep sahibidir. Bilge kişi bilgilidir ama kibirli değildir. Bugün hırtlar yüzünden Türk'ün ahlakı da kirletiliyor ama. Ya şunu demek istiyorum. Eğer bir gün medeni, huzurlu, gelişmiş bir Türkiye istiyorsak hırtlıkla hesaplaşmak zorundayız. Hırtlığa karşı tavır almak bir lüks değil artık arkadaşlar. Bir vatani görev. Gelirse bir vurayım onu ya. Bir de videolarda niye atlet giyiyorsun falan diyorlar. Arkadaşlar burası samimi bir kanal. Ben de atlet de anlatıyorum işte. Çok sorgulamayın amına koyayım ya. Bu kısma bakıp işte bunlar suça sürüklendi diye böyle absürt cümleler kuramam ben arkadaşlar. Bana göre hırt eğitimsizliğin, görgüsüzlüğün, vicdansızlığın bir karışımı. Onun için kadına saygı değil, kadına tahakküm vardır. Zorbalık yani. Din sadece başkasını yargılama aracıdır.